Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bu kanalın ikinci videosu da ben öbür videoda link paylaşmayı unutmuşum. Ee, şu an programın güncelleştirme aşamasındayım. <clears throat> Ama şu an daha da iyiye gidiyor. Öyle söyleyebilirim ama bir sıkıntımız var. O da e, bu Bilyoner'de artık masaüstü yapılmıyor. Masaüstü yapılmadığı için elle yazacağız. Olsun. Gelir elde edelim, elle yazalım. Öyle düşünüyorum ben. Şimdi şöyle hemen ilk maçımıza bakalım. Bir maç vereyim ben size. Siz o maça bakın. O maça bakın abi. Bir saniye. Şuradan şu maçın içine bir girelim ilk. Nerede bunun maçı? Saat sekizde. Şimdi takım karşılaşmalarına geliyoruz. Bunların aralarında kaç maç varmış? Tamam, yeter. <clears throat> Takım karşılaşmalarına geliyoruz. İlk önce evin alttan başlayacak şekilde. Alttan. Üstten değil. Alttan. Yani şuradan değil. Bakın buradan değil. Buradan başlayacak şekilde alacağız abi. Dört tane alacağız. Sadece Monaco'larınki. Karşı takımını da yazacağız. Ne olur ne olmaz diye ama. seksen iki yetmiş altı. <clears throat> Geliyoruz buraya. <coughs> Hastayım biraz, kusura bakmayın. seksen iki yetmiş altı yetmiş sekiz altmış yedi yetmiş sekiz altmış yedi. Sonra buraya elli dokuz seksen üç elli dokuz seksen üç. Sonra buraya yetmiş beş altmış dokuz yetmiş beş altmış dokuz. Şimdi değişik değişik veriyor ya, atıyorum bazen evi burada veriyor. Bazen işte burada veriyor. İşte burada bile verse ev burayı istediği için evin tüm attığı e, maç skorlarını en başa yazacaksınız. Tamam mı? Depte de en sona yazacaksınız. Evde sola, depte sağa. <clears throat> Böyle aklınıza kalsın. Depe gelelim. <coughs> Neymiş? Berlin. yetmiş altı seksen yedi. Şöyle yapıyoruz. yetmiş altı seksen yedi. Ben hepsini yazıyorum. Ne olur ne olmaz diye içimde bir şeylik kalmasın. doksan altı yetmiş bir. Do seksen altı doksan bir.
doksan bir, seksen sekiz, yüz. seksen sekiz, yüz. Tamam. Şimdi aralarındaki maçları alacağız. En baştan alıyoruz onu da her zaman. Sondan değil de en baştan. <clears throat> seksen dört yüz iki. Şuraya yazacağız. seksen dört yüz iki. doksan iki seksen dokuz. doksan iki seksen dokuz. doksan bir yetmiş dört. doksan iki seksen dört. Tamam. <clears throat> Bakın abi şimdi. Ee, <clears throat> bu maçı, bak bu maçı ben şöyle bir düzenleme yaptım. Eskiden hani burayı kullanıyorduk ya. Şimdi ben burayı devre dışı bıraktım. Buraya geldim abi. Şunları da hiç şey yapmayın, tamam mı? Bunları da hiç ellemeyin. Şurası ev, tamam mı? Burası ev. Burası da dep. Ev yetmiş altı yetmiş yedi atar diyor. Dep seksen yedi seksen sekiz atar diyor. Deplasmanın kazanacağını söylüyor. Tamam mı? Toplam bareminde yüz altmış dört olacağını söylüyor. Bak, toplam bareminde yüz altmış dört olacağını söylüyor. Buraya geliyorum. Maç bilgisine tıklıyorum. <clears throat> Tamam mı? Ne vermişler baremi? yüz altmış bir buçuk vermişler. En sona da yüz altmış yedi buçukmuş. <clears throat> Alt seçeneğini kullanmanızı tavsiye fazla etmiyorum. Yani atıyorum yüz altmış dört verdi. Burada yüz altmış yedi buçuk yazıyor ya. İşte altı değil de onun kurtaracağı sayıların üstüne oynasanız daha iyi olur diye düşünüyorum. İşinizi garantiye almak istiyorsanız en baştakinin üstüne oynayın. bir kırk üç falan. Böyle üç dört tane bulsanız köşeyi dönersiniz diye düşünüyorum. Diyeceklerim bu kadar. Umarım işinize yarar. Ee, güncelleme bittikten sonra linki atacağım. Yapmanız gereken videoyu beğenin. Kanalımıza da abone olun lütfen. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.